Herkese merhabalar. Bugün Akrep Burcu kadınları ile ilgili konuşacağız. beş tane en çekici özelliğini söyledikten sonra size, e, en sonunda da genel özellikleri hakkında bilgi veriyor olacağım. Akrep Burcu kadınları, e, yorumlarınızı ve konuyla alakalı beğenilerinizi ve takiplerinizi bekliyorum. Emeğe saygı adına. Şimdi öncelikle Akrep Burcu'na özel bir şekilde giyinmeye çalıştım. Çünkü birinci özellikli olarak etrafınızda girdiğiniz kalabalık bir ortamda bile en çekici kadınlar akrep kadınlarıdır. Çünkü akrep kadınları gerçekten inanılmaz bir auraya sahiptir. İki, çok tutkuludurlar aşkta. Yani bir şeye sahip oldukları zaman onu çok derinden severler, derinden beslenirler ve bunu, e, aynı şekilde de karşılığını da beklerler. Yani bu, e, tutku, tutkulu aşkı mutlaka verdikleri gibi almak da isterler. Üç, İnanılmaz kıskançlardır ve eğer ona dürüst olmaz ve yalan söylerseniz bir iğne gibi o akrebin o iğnesini ve o zehrini görürsünüz ve asla unutmazlar bunu. Yani on yıl sonra bile onun öcünü mutlaka alırlar, unutmazlar. Kolay kolay da affetmezler. Onun için akrep kadınlarına mutlaka dürüst olun. E zaten gizli olanı öğrenme yetenekleri, inanılmaz bir sezgileri de var ki dördüncü bu, inanılmaz sezgileri. Yani kahinlerden bir tanesine akrep diyebilirsiniz. Çünkü, e, Plüto ve Mars etkisinde olduklarından dolayı, e, derine olan o gizli olanı çözmek isterler. Yani sizin hakkınızda bir şüpheye vardılarsa mutlaka o şüphenin arkasındaki gizliliği mutlaka öğrenirler. Ve siz bunu nereden öğrendiğinize bile inanamazsınız. Çok zeki, çok stratejik kadınlardır. Ee, ve beş. Ailesi ve sevdikleri için inanılmaz bir koruyucu yetenekleri vardır. Yani onlar için her şeyi yapabilirler. Düşmanları da asla böyle göz yumdurmazlar ve ellerinden gelen her şeyi onlara yapabilecek bir kapasiteye sahiptirler. Bunlar akrep kadınlarının beş en önemli özelliklerinden birisi. Bir de genel özelliklerine bakalım. Nedir akrep burçlarının özellikleri? Çok stratejiklerdir ve çok gizli planlar yapar. Bu planları nasıl yaptığını bile anlayamazsınız. Çünkü sezgilerini çok güzel dinlerler. Kahinlik yetenekleri olduğundan dolayı. Ee, bir şeyleri gizli yapmayı çok severler ve her şeyi anlatmazlar yani. Ee, çok güvenmeniz, güvenmesi gerekiyor ki ona göre anlatması gerekiyor. Sıra dışı bir inançları vardır. Yani herkesten farklı düşünürler. Herkesten bilgi almayı severler ve kendilerine göre bir strateji planlamayı çok seviyorlar. Çünkü işlerini tutkuyla yapmaktan çok hoşlanıyorlar. O şey hakkında nasıl bir, e, yönlendirme yapacağıyla hakkında inanılmaz bir stratejik bir araştırma yaparlar. Merak ettikleri konuları derine kadar araştırırlar ve onlarla ilgili bilgi almaktan çok hoşlanırlar.
Evet arkadaşlar, kısaca size özetlemeye çalıştım. Akrep erkeğini de birazdan çekeceğim. Ee, beğeni ve yorumlarınızı ve takibi lütfen unutmayın. Herkese sevgiler.